Evet, piknik alanımızı görüyorsunuz. Yaklaşık yirmi beş kişilik bir grubumuz var. Çocuklarla beraber. Ee, hemen yanı başımızda da göl var. Az önce köpekleri göle e, soktuk. Şimdi pikniğimizi yapıyoruz. Can, suya çok fazla yaklaşmasak mı acaba? Botların var mı? Köpekler burada. Köpeklerin arkasına suya girmiyoruz, tamam mı? Evet, trekkingimiz başladı. Ekim sonundaki trekking. Gölün orada piknik alanımız var. Hep beraber orman içine doğru ilerliyoruz. Özgür beni çekiyor. Ben onu çekiyorum. Grupta hava kararacak. Hala ateş başında ve kimse tesisimize dönmek istemiyor.
Günaydın.
Hava her an değişecek. İstanbul'da otuz otuz metrekareye otuz kilogram yağmur bekleniyor. Burada da bir yirmi santim falan kar olur gibi düşünüyorum ben yukarıda.
Hadi bakalım.
Olabilir. Anında değişecek.
İnanmadın değil mi Başak?
Başak şu an her şeye inanabilirmiş gibi duruyor. Bakayım. Bence şu an çığ düşmüş de olabilir orada.
Köroğlu dağlarına böyle çıksam çok sıkıntı olur mu sence? Zirveyi gördük, zirveyi.
Evet, turumuzun ikinci günündeyiz. Köroğlu zirve yürüyüşü devam ediyor. Köroğlu zirve yürüyüşü. Ee, böyle bir ortamdayız. Ortamı gösterelim size.
Açılıyor, kapanıyor hava. Şuradan sisler geliyor. Arabaları aşağıda bıraktık. Yavaş yavaş zirveye doğru ilerliyoruz. Sevcan geliyor. Cem arkasından baka kalmış vaziyette. Bir de aşağıya bakıyor. Ne kadar geldiğimizi kontrol ediyor. Geldiğimiz yer kadar inebilir miyim her an? Onun kontrolünde. Ve tekrar tırmanışa devam ediyor. Başak'ın zirveye doğru adım adım ilerleyişini görüyoruz. Sislerin arasından ve kayaların yanlarından geçe geçe zirveye doğru yaklaşıyor. Ve bu adam benim kuzenim. İki yaşındaki oğlunu kucağında çıkartıyor. Ne de derdin?
Kızgınım ikisine de.
Niye kızgınsın?
Neden? Dün o yürüyüşe gelmeyecektim. Gidiyorlar diye geldim. Buna da gelmeyecektim. İstiyorlar diye geldim.
Gel bitti. Bitti, düzlükteyiz.
Gitti gitti gitti.
Gel düzlükteyiz, bitti. Gel. Oku bakalım ne yazıyor.
Okumayacağım.
Özgür'üm bir saat yirmi dakikada Köroğlu zirve yaptık. Daha zor şartlar olmaz. Bu ne demek? Hangi gün gelirseniz gelin bir saat yirmi dakikada buraya çıkabilirsiniz demek. Çünkü en zor şartları en zor günde seçtik ama başardık. Oğuz da bizle beraber. Başak başardı. Kuzenim. Evet. Ve diğerleri. <laughs> Böyle bir grup var. Yani zirveye sığamadı o arkadaşlar. Arkadaşlar bir kat aşağıya aldık. Zirve çünkü on metrekare. Ona göre yani böyle kalabalık gelirseniz bilin ki balkon muhabbeti şeklinde aşağıda bir grup olacak. Olacak. Sırayla çıkmakta fayda var. Bunu da öğrenmiş olduk. iki bin beş yüz metrede zirvede. Selam olsun Cumhuriyete. Evet, üçüncü günümüzün turu Yedigöller'de. Yedigöller'deki büyük göle geldik. Adından anlaşılacağı üzere buranın en büyük gölü. Grubumuz da burada fotoğraf molası verdi. E, grubun diğer üyeleri de diğer gölleri de geziyorlar. Bu şekilde keyifli son gün burayı bitiriyoruz. Bundan sonra da İstanbul'a tertemiz oksijenimizi aldık. Böyle uzun bir kışa Yedigöller'de hazırlandık.